Murat Hanoğlu. Ben utanıyorum. Gördüm.
Düşman gemileri surlarında. Bu sular böyle bulanık, benim değil.
Gördüm.
Düşman bayrakları burçlarında. Bu burçlar böyle utançlı, benim değil.
Gördüm.
Tüm geceyi kesmiş evler. Bu kent böyle kara, benim değil.
Gördüm.
Bir can telaşında torunlarım. Bu halk böyle yılgın, benim değil.
Ben Fatih Sultan Mehmet Murat Hanoğlu. Ben utanıyorum.
İzmir, on beş Mayıs bin dokuz yüz on dokuz. İskele önünde durdum. Ben Hasan Tahsin, namı diğer Nevres. Yanımdaki zata vakti sordum. Saat dokuz, düşünüyordum. Ne laflar edilmişim hukuku beşer üstüne. Ne laflar etmişim. Ne laflar etmişim de son sözümü bugüne bırakmışım.
Hak, özgürlük, kardeşlik.
Bir ses var kulaklarımda. Tek bir ses.
Sen başla, bitiren bulunur.
Düşman donanması açıklarda. İki savaş gemisi öne çıkmış. Güvertede eller şapka sallıyorlar. Görüyorum. Marşlar söylüyorlar. Duyuyorum. Dayan yüreğim, çatlama dayan. Yarım saat dayan yeter. Yarım saat, yarım saat, yarım. Bir bayrak dalgalanıyor ürkek. Bir bayrak ayı yıldızı ürkek. Sonra içimde bir ses, o kalın ses.
Sen başla, bitiren bulunur.
Ah o ses, o kocaman ses.
Sen başla, bitiren bulunur.
Saat dokuz çeyrek. Vakit tamam. İlk Efsun Birliği iki adım ötemde. İki adım ötemde sancaktar.
Ve mızıka, tram, tram, tram.
Başım dönüyor. Neredeyse düşeceğim. Bir dakika, bir dakikacık aman. Birdenbire fırladı öne. Açılan, kaçışan, düşen, kalkan. Efsun Birliği durdu önümde şaşkın. Bombamla düştüm tam ortalarına. Ben Hasan Tahsin. Bandırma vapuru demir aldı. Boğaz dingin, Karadeniz azgın. Dost ve düşman İstanbul gerilerde. Birkaç gün Bandırma yolcusunun arkasında. Ve önünde çağ çağ horlanmış Anadolu. Çağ çağ yoksul, çağ çağ öksüz, çağ çağ yitik.
Umut!
İşte orada.
Umut!
Şu dalganın arkasında.
Bilgi, bir kocaman yürekte, kocaman vuruşlarla güm güm vurur.
İzmir'de ilk kurşunu atarken.
Gazeteci Hasan Tahsin, namı değer Nevres. Hukuku Beşer Gazetesi
Bitiren bulunur.
İşte bitiriyordu Mustafa Kemal. dokuz Eylül bin dokuz yüz yirmi ikide Türk atlıları inerken İzmir'e dolu dizgin.
Başladım, bitireceğim.
Bitmemişti Mustafa Kemal için savaş. Bu değildi savaşların en çetini. O bir büyük aydınlığa çıkarmak istiyordu milletini.
Başladım, bitireceğim.
Sen Atatürk ölümsüzsün. Her canda, her ruhta sen. Seninle varız, var olacağız. Seninle diriyiz, seninle esen.
Başladık, sürdüreceğiz. Cumhuriyetin ölmez bekçileriyiz.